Multi do Fun'da yarışma zamanı. Çikolatalı yiyecekler gerçek yemeklere karşı. Hangisi daha havalı? Bunu daha sonra öğreneceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Ay, bu iğrenç kokunun nereden geldiğini merak ediyorum. Bunun hepsi küflü peynirin suçu olduğunu ortaya çıktı. Evet, bu sefer ikimiz de şanssızız. Yine de garip olsa da benimki neredeyse hiç kokuyor. Tabii ya, ama benimki dayanılmaz kokuyor. Hayır, bu kokuya kesinlikle dayanamam. Ağzımı hemen kapatmalıyım. Ya ben? Ben de böyle istiyorum. Ayrıca bu peyniri yemek zorundayım. Sana kesinlikle vermeyeceğim. Çünkü ben boğulurum. Her neyse, kendine bir mandal bul. Neden sana bunları sağlamalıyım ki? Ben kendi çikolatalı peynirimi istiyorum. Çok güzel kokuyor. Müthiş. Çok lezzetli. Ben de denemek istiyorum. Bak önümde ne kadar korkunç bir koku var. Acı bana. Tabii ben her zaman seninle paylaşmaya hazırım. Hey, arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Sana gerçekten lezzetli peynir vereceğimi mi düşündün? Çikolata mı? Tabii ki hayır. Onunla kendi başa çıkabilirim. Ağlamayı kes. Kokulu yemeğini bitirsen iyi olur. Kahretsin, onu yersem kusacağımı düşünüyorum. Ama yine de denemek zorundayım. Iy, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Ona bir daha asla dokunmayacağım. Hayır, kurallar böyle. Peyniri herkes yemeli. Çok iğrenç olsa bile. Ama nasıl? Aa, bir şey buldum. Ama yardıma ihtiyacım var. Umarım bu şurup olayı düzeltir. En azından peynirin kokusunu o kadar hissetmiyorum. Nasıl gidiyor? Lezzetli mi? Afiyet olsun bu arada. Dalga mı geçiyorsun? Al o zaman. Al sana. Nasıl gidiyor şimdi? Çok lezzetli umarım. Vay canına, ne kadar havalı bu gerçek bir oyuncak ev. Çocukluğumdan beri bunu hayal etmiştim. Bende de bir ev var. Gerçi oyuncak evine benzemiyor. Tabii ya, çünkü o çikolatadan yapılmış. Yani oynamayacağım ama çok lezzetli bir yemek yiyeceğim. Ben aç değilim. Midemi doldurmaktansa eğlenmeyi tercih ederim.
Yeah! Awesome!
Benim de çok ilginç bir fikrim var.
Hello.
Ama harika bir fikir galiba. Bu çikolata sarayında yaşamayı çok isterdim. Ama bunun için daha küçük olmak gerekiyor.
Lütfen sihirli bir şey alabilir miyim?
What's the matter with you?
Lütfen. Harika. Çok teşekkürler. Şimdi hayalimi gerçekleştirebilirim. Acaba gerçekten çalışıyor mu?
Okay. What?
Vay canına. Böyle iksirlerin var olduğunu bile bilmiyordum. Hemen bu güzel eve taşınmalıyım. Organlarımın küçüldüğünü hissediyorum. Vay canına. Masamızda bir çeşit sihir oluyor. Gerçek sihir. Artık çikolata dünyasındayım. Ama sen değil. Haha. Şimdi çikolata yatağında uyuyabilirim. Ama neden uyuyayım ki? Ben onu yerim. Buradaki her şey çok lezzetli. Ama bu örtü benim için yeterli değil. Daha fazlasını istiyorum. Örneğin bu büyük ayna benim için mükemmel olur. Burası benim cennetim.
Yummy.
Küçük kalmayı bu kadar çok isteyeceğimi asla düşünemezdim. Bundan daha güzel bir şey başıma gelmemişti.
Hmm.
Rujları, tarakları ve içerideki her şeyi yiyebilirim.
Mmm, yummy.
Sanırım peri masalı sona eriyor.
What? Oh no!
Hoşça kal çikolatalı evim. Ne kadar kötüsün sen. Neden evimi kırdın? Bilerek yapmadım ki. Yalan söyleme, bunu bilerek yaptığını biliyorum. Haha, bu manzara tüm acıları telafi ediyor. Hatta benim evimi bile. Çok komik bir babam var. Sanki tam burada tuvalete gittin. Ne? Nasıl yani? Peki neden bana hiçbir şey söylemedin? Bir şeyler yapmalıyım. Umarım orada harika bir şey var. O zaman bakalım. Aa, bunlar gözler. Neyse, sakin. Önce kimin olduklarını kontrol edelim. Büyütülecek bir şey yok. Onlar yenilebilir. Gerçekten mi? Vay canına. Ayrıca benimki çikolatadan. Bu ne kadar havalı. Ben de o kadar çok çikolata isterim. Çok fazla çikolata var ve hepsi benim. İnanılmaz. Belki de ben de deneyebilirim. Hayır, kendinde olanı ye. Tamam ya, benimki de lezzetli. Jelibon gözlere bayılırım.
Ama çikolata da isterim. Sanırım çikolatalı gözünü nasıl alacağımı biliyorum. Bir yolu var. Çok kolay. Hepsi bu. Şimdi bütün çikolata benim. Haklıydı. Bu çok lezzetli. Jess, merhaba. İşte ben geldim. Bana bir şey söylemek ister misin? Ama benim sana bazı sorularım var. Neden çikolatamı yiyorsun? Vay canına, ne kadar iyi yaptım. Jess'ten de kurtuldum. Çikolatayı da geri aldım. Aferin bana.
Wow!
Vay canına, yeni klavye. Onunla oyun oynayabilirim. Harika. Tek yaptığında oyun oynamak. Benim de klavyem var ama çikolatalı. İşte bu gerçekten harika. Geriye kalan tek şey ne kadar lezzetli olduğunu öğrenmek. Gerçekten benziyor.
Yummy.
Çok heyecanlıyım. Çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Hepsini yutmak istiyorum.
Yummy.
Şanslıyım. Tamam. Ben de yine klavyemi denemeliyim.
Hmm.
YouTube'da bir şeye bakabilirim. Tabii ki bu multido olacak. En havalı meydan okuma kanalı. Onlara hayranım. Ve şimdi biraz oynama zamanı. Klavyenin ne için olduğunu unutmayalım yani. Vay canına, oynuyor musun? Hadi sağdan işte böyle. Evet, al bakalım. Aferin. Oyun oynamanın eğlence olduğunu düşünmemiştim. Belki sen benim oynamama izin verirsin. Ama sadece bana çikolatayı verirsen. Çikolata mı? Tamam. O zaman al, oyna. Evet, aferin sana. Biliyorum, senden öğrendim. Al bakalım. Fırdama, önce ben açacağım. Bununla ne yapacağım? Neden bir tanecik? Belki de yenilebilir. Hayır. Of ya, hiç yenilebilir değil. Ne iğrenç bir şey. Afiyet olsun. Acaba bende ne var? Vay canına. Ben de Jess'ten çok daha şanslıyım. Ayakkabım daha güzel. Hatta daha da lezzetli. Ne olmuş yani? Hiçbir şey. Sadece onu yiyebilirim ama sen hayır.
Madem o kadar lezzetli, ben de denesem. Biz arkadaşız. Hayır. Lütfen, yalvarıyorum. Hayır, hayır, hayır. En azından bir şeker. Topuğunu ısırsam. Lütfen bir yalasam. Ne olur. Hayır. Öyle mi? O zaman ayakkabına veda et. Hayır. Neden? Çok lezzetliydi. Açgözlülüğe gerek yoktu. O bir parça çikolata bile benim. Süper. Ayakkabın gerçekten iyiymiş. Her şeyi mahvettin. Vay be. Çikolatalı yüzükler. Harikalar.
Oh.
Çikolata kesinlikle fena değil ama altın çok daha havalı. Ben de ne kadar şanslıyım ya. Bir tabak pahalı parlak altın yüzüklerim var. Vay canına, ne kadar güzel. İnanılmazlar. Şimdi herkes sadece bana bakacak.
Awesome! Cool!
Çikolatadan daha iyi bir şey olmadığını sanıyordum. Ama neyse, çikolatalı yüzüklerimi yiyebilirim. Bu arada çok lezizler. Bu arada onları parmağıma da takabilirim. Yararlı mı? O zaman ben de en azından bir tane böyle yüzük istiyorum. İstiyorsun ama almayacaksın. Ben onları kendimi süslüyorum. Öyle mi? Önemli değil. Bir şeyler bulacağım. En havalı olduğunu mu sanıyorsun? Seni yüzüğümle bir anda hareketsiz hale getiririm. O zaman senden kolayca birkaç çikolata çalabilirim. Gerçekten çok istiyorum. Hey, bu haksızlık. Bunlar benim yüzükler. Çikolatalı. Vay canına, bu gerçek. Ne kadar büyük bir çikolatalı balık. Senin çikolatan var, benimse gerçek bir kokuşmuş. Sadece bugün şanslıyım. Isırmak ister misin? Tabii ki istiyorsun ama yapamazsın. Bu çikolatayı sonsuza dek kim yiyebilir biliyor musun? Sadece ben. Çünkü çikolata leziz, tatlı ve ayrıca kendi balığım var, onu ye. İşte bunu anlıyorum, enfes. Hala övünüyor musun? Sanırım balığı kendime nasıl alacağımı biliyorum. Onu bana ver. O kuyruğu da fena değil. Özellikle çikolatalı olduğu için. Ben memnunum.
Leziz mi buldun? Balığımı yemek hırsız. Önemli değil. Bir zamanlar yaşayan ve nehirde yüzen kocaman bir balık hala seni bekliyor. Ye onu.
Oh no!
Kahretsin, herkesin onu unuttuğunu umuyordum. Ama aslında ona ne yapmalıyım biliyorum. Her şey çok basit. Bitti. Yok balık. Yiyecek bir şey yok. Sence bu işe yarar mı? Yok böyle bir şey. Burada eski bir oltam var. Bu yüzden balığını geri getirmene seve seve yardım ederim. Hayır yapma. Of ya. Bu hiç önemli değildi. Nasıl ama? Sen de yerdin ama. Teşekkürler arkadaşım. Sensiz ne yapardım? Hmm, ne kadar güzel. Sadece şunu yemek imkansız. Hadi kapaklarımızı açalım. Bir, iki, üç. Oo, ne kadar şanslıyım. Bu lezzetli noodle. Ama neden bu kadar kırmızı?
Oh no!
Of ya, çok acı görünüyor. Sende acı, bende ise çikolatalı. Ne kadar çok olduğuna bak ve ne kadar leziz olduğunu hayal et. Leziz mi? Öyleyse ben de istiyorum. Daha neler? Dokunma ona. Bu benim yemeğim. Ve bilmek istersen çubuk kavgalarında ben en iyisiyim. Evet, görüyorum. Hmm. Artık neyle yiyecek bilinmiyor. Ama ben seve seve noodle'ı yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Çok heyecanlıyım. Hmm. Sonsuza kadar böyle yemek istiyorum. Keşke deneyebilseydim. Gerçekten her şeyi bitirdim mi? Of hayır. Altta hala bir tane çikolatalı erişte var. Tek yapmam gereken onu almak. Ne yapıyorsun? Orası kirli değil mi? Ne olmuş yani, ama şimdi fazladan eriştem var. Sen de bana bakıp konuşmak yerine eriştelerini ye. Çabuk ol.
Oh.
İstemiyorum. Üstelik benim çubuklarım bile yok. Sen aldın. Sorun değil. Çatalım var ve o senin. Kahretsin. Ben de artık yemek zorunda kalmayacağımı umuyordum. Tamam. Umarım başarabilirim.
Oh no!
Of hayır. Bu çok acı. Yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin. Ne yaptın sen? Sanki yangındaydım. Bilerek yapmadım. Yardım edin. Bir saniye. Alınma sakın. Bilerek yapmadım.
Bu sefer ne var? Ve bu sefer cipsler sizi bekliyor. Ve Nutella. Vay canına. Aynen öyle, vay canına. Cipsleri severim. Özellikle çikolatalı olduklarında. Çikolatalı cipslerin en sevdiğim cipsler olduğunu söyleyebilirim. Böyle tatlı, böyle güzel. Ayrıca çikolatalı kremaya tamamen daldırabilirim. Ne kadar lezzetli. Acıktım. Tabii ki herkes böyle bir manzaradan acıkır. Bu çok lezzetli.
Good.
Peki ben nasıl yiyeceğim? Normal cipsler Nutella'ya uymaz. Tamam ama ben daha fazla olmasını sağlayacağım. Ne? Daha fazlası mı? Ne kadar uzun bir paket. Hey, canım yandı. Affedersin, bilerek yapmadım. Ben sadece tüm bu cipsleri çabucak yemek istiyorum. O kadar güzeller ki hiçbir Nutella gerek yok. Nutella'yı reddeden ilk kişisin sen. Bu sefer birileri şanslı olmayacak. Ve bu benim. Balık kafası istemiyorum. Ama ben çikolatalı balık kuyruğu yemeyi çok isterim. O çok leziz. Evet tabii ki. O çikolatadan yapılmış. Senin neyin var? Mary. Benim mi? Bilmiyorum. Ama sanırım artık deniz kızıyım. Kuyruğumun ne kadar uzun olduğuna bak. Vay canına, ne güzel bir deniz kızı. Evet öyleyim. Kendim şoktayım. Balık yediğimde bana ne olacak acaba? Vay be. Tahmin edebilirdin. Dikkatli ol. Kocaman bir balık var. O da Monica. Vay canına, ne kadar güzel. Altın. Vay be, o kadar pahalı ki. Artık zenginiz. Oo, bu çok ağır. Altının tadı nasıl acaba? Kontrol etmeliyiz. Peki nasıl? Dişlerini görmelisin. Yani bu harika. Onlar altından yapılmış. Çok sevdim.
Gerçi hayır. Altınım çok daha lezzetli. Ben daha havalıyım. Yok öyle bir şey. Çünkü altının gerçek değil. Dişlerine ne olduğuna bak. Onlar siyah resmen. Ne? Siyahlar mı? Nasıl ama? Hayır, onu kurtarmalıyız. Hey, arkadaşın nerede? Hemen dönecek. Pekala Monica, diş tedavisine hazır mısın? Seni bu çikolatalı diş çürümesinden kurtarmalıyız.
Oh no!
Diş mi? Tedavi mi? Korkuyorum. Hadi ama endişelenme. Her şey iyi olacak. Bak dişlerinin ne kadar korkunç olduğunu. Hazır. Şimdi herkese istediğin kadar gülebilirsin. Çok beyaz bir gülüşün var. Hey, ne yapıyorsun? Çok lezzetliler bu sizin tatlılar. Böyle lezzetli çikolatalı challenge'ları daha fazlasını Multi Do Fun'da bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. O zaman kesinlikle hiçbir şey kaçırmayacaksın.